Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Hunger Games çekiyoruz. Tek başımayım arkadaşlar. Evet, Shader Pack kullanmaya başladım arkadaşlar. Videomuz daha kaliteli gelecek. Haberiniz olsun. Artık videolar yirmişer dakika olacak arkadaşlar. Kasmıyor. Doğru değil mi? Aa, aynen. Evet, ayarları. En iyisi altmış üç arkadaşlar. Yoksa çıkmayacak benim. Başlıyor bakalım. yirmi dakika içinde ne yapacağız? Oo, güneş güzelmiş be. Kaçayım mı kaçmayayım mı? Hiç ha. Kaçayım mı kaçmayayım mı? Hiç? Kaçayım. En iyisi kaçmak, değil mi?
Hı hı.
Bakın koşarken kasacak mı? Bir kez de kazansam şaşıracağım zaten. İnşallah o günleri de görürüz. Sizlerle birlikte. Evin içine girmeseymiş. Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok galiba. Eğer bir tuzağa düşüyorum ağzına sıçtım. Oyun. Şu son iki odaya ha. Sonunda. Hemen. En iyisi evden çıkmak. Şu saraydan mıdır? Uzaydan mıdır? Hayret, ölmedik la. Çünkü ben çabucak ölüyorum bilirsiniz arkadaşlar. Ama tabi oynadığımı görmediniz çünkü.
Şu an düşük biraz düşük F P S alıyorum ama kasmıyor arkadaşlar. Shader pack kasmayanlardan. Bilgisayarınızı kastırmayan bir shader pack'tir. doksan tane shader pack. Ha? Peki. Oh. Set topladık arkadaşlar. Dünyada ilk bir şeyi başardım. Yani kendi dünyamda. <laughs> Bu map'i fazla bilmediğim için geziyoruz bakalım, şu mağaraya girelim. Ha? Arkadaşlar arada biz Hunger Games oynuyoruz. Eğer kazanacağım an çekerim. Sona kaldığımda, tek tek kaldığımda video çekeceğim, atacağım. Dur. Buraya biz nasıl çıkacağız? Ha, şundan çıkacağız. Hop. Biraz değişmiş. Ya öyle gösteriyor da. Ah, o sandık değil. Şurada sandık var. İtleme lan, itleme. Savaşırken benim F P S'i düşüyor arkadaşlar. Yani stick de alalım. Sonra devam edelim. Beni buradan lava düşürürlerse arabacı kapatıcı yaparız. Gençler. Bir de o Türkse. Aşağıda lav. Ya burada sandık yoktur Allah bilir da. Çıkalım biz. Dışarıda daha iyi. Burası kötü. Düşmanlarım var burada benim. Adam gelecek diye korkuyorum. Korkma. Korkma. Şu üstlerde Allah bilir vardır da. İnşallah. Güzel bir video olur. Değil mi Can'cığım?
Aynen.
Arkadaşlar bir seri bittikten sonra, tabii Minecraft serisi hiçbir zaman bitmeyeceği için bir seri bittikten sonra Dayız gelecek. Haberiniz olsun. Ah, şansımı öpeyim. Demir topla. Yemek al. Yemek al. Hemen şu yemekleri ye. Potato. Kankamsın potato. Şu tepede eminim var. Eminim.
Çünkü arkadaştan görmüştüm. <laughs> Ha dur şurada. Bir daha Steam'i kapatıp da gireceğim. Biz buradan yukarı çıkamayız. Ondan. Hiç maceraya girmiyorum. Ah şurada vardır. Bir tane daha demir çıksa var ya. Ama bak ben vururken vuramıyorum doğru düzgün ben. Yani benden doğru düzgün P V P'ci olmaz. Doğru değil mi için? Alışmam gerek. De. Bu da nerede? Ben kim, o kim? Doğru değil mi ki? Burada var mı? Yok. Hmm. O ne lan? Şansımızı deneyelim. Doğru değil mi gençler? Şans denemek. Ha? Ha? Yok yok. O oraya çıkılmaz ki. Doğru düzgün. Ya gidelim. Hı. Burada Allah bilir chest var mı? İçeride yok. Bu arabada var mı? Yok. Arabanı sokalım. Biz ortaya doğru geldik arkadaşlar. Böyle aha, chest. Şurada. Büyük maceralar. Şuraya nasıl çıkacağız biz? Şu yukarıya. Tahmin edeceğim.
Çıkamayacağız yerlere mi koyulur lan? Yani çıkarız da uğraşmak gerek yani, uğraşacağım ama giderim. Şu aha chest. Of. Hep de kılıç çıktı lan. Şu. Atlayabilir miyiz oraya? Benim şansımı. Atlayamayız değil mi oraya? Atlayamayız. Ya uğraşacağım. Atla git. Yemek ye. Çiğ inek dizi. Orduları. Hey, çok zaman. Gençler Atatürk olmasaydı biz böyle bir oyunlar oynayamazdık. Aha arkamdan birisi dalıyor. Ay ağzına sıçayım.
Kapa şunu.
Ne? Plugin mi?
Bunu.
Shaders.
Aynen. Gözün daha rahat oynasın.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey daha deneyeceğim. Shaders kastırdı.
Ya.
Al. Heh. O Shaders çok yüklü olduğu için bir şeyler. O da pardon pardon yanlış şeye girdik. Saat kaç çıkacağım? Bakar mısın?
Arkadaşlar.
Baksana. Tamam arkadaşlar. Ama yine de iyi oynadık değil mi Can? Az çok kitap topladık yani. Kişi öldüremedik. Bir dakika arkadaşlar. Ayarlar. Bir şunu kapatalım, tamam. Şimdi kasma gelecek arkadaşlar. Bak bu da düzelttim. Yok rahat. Bu sefer değil mi?
İlla şadılı oynayacağız mı?
Anam.
İlla şadılı oynayacağız mı?
Bu şeylerle oynamayı seviyorum.
Kapa. Kötü kastırıyor.
Neyse kasıyor şu an. Böyle miydi? Tamam. Eskiden kaç F P S'ydi ki?
Ben P P C olmam. Yani uğraşmak gerek. Ama eğlencesine çekiyorum ben.
Şu an video çekiyorum. P G.
Reklam da yapmak gerek bazen. <laughs>
P G yazan sadece de. Şuraya şey var.
Ne?
Ha.
Ha arkadaşlar bu arada benim fake hesaplarımı açmışlar. Kim açmışsa onları kapattırmaya çalıştıracağım. Ee, gördüğünüz gibi.
Alttan da yaz çocukları. P G yazan. Yanında kulakçık gibi ha, resim olanı.
Baştaki söyleyeyim de çocuklar. Bir ortaya dalalım gençler. Şansımı deneyeyim. Oh, alamayacağım bir şey. Alamadım alamadım. Ha, kaç. Ama benim kar küçük kardeşim P P C olur demek için.
Hı.
Süper oynuyor. Benden iyi oynuyor arkadaşlar. Video ise o <laughs> oyun etsin. Daha da biraz bulsam. Şansıma gel bu da. Doğru değil mi İlkcan? Yoksa bana böyle şey gelmez. Şurada ne var? Şuraya çıkalım. Stick alalım. Şöyle bunu alalım.
Adam geliyor.
Gelemez iki saat. Şuradan gelecek. Biz ama kaçacağız. Yatacağız, kaçacağız, yatacağız, kaçacağız. Hop. Divardayım. Yine de taş kılıç var. Bak şu an kasmayın için doğru değil mi? Tek spek kastırıyor. Ama o tek spekte bayağı.
Sandık sandık.
Hadi be ya, bir tane daha diamond. Yemekleri al. Bu ne? Ha, o benim gittiğim yer. Çünkü biz gitmiştik arkadaşlarla. Ha, arkadaşlarla değil, küçük kardeşim gitmişti. Burası nereye gidiyor? Kala girişleriymiş. Şu birisi öldü. Burası neresi? Hiç belaya bulaşmadan gidelim biz.
Bir diamond kılıç yapsak arkadaşlar. Bulaşmazlar zaten. Nerede? Şunu şuralarda olması gerek ama. Yapabiliyorum çünkü. Bir şey yok. Evet. Saydan. Hepsi hikaye firardayım. Arkadaşlar bir şey soracağım. Tabii kendi arkadaşlarıma da soracağım. Ee, müziklerin altına, yani ay dur, müziklerin altına zaten ee, e, şu an ben video çekiyorum ya. Ee, yine de çeksem kısık bir sesle müzik ekleyeyim mi videolarımı, eklemeyeyim mi? Lan burası değil değil mi? Bizim geldiğimiz yer. Aa, burası değil ama double chest yok. Benziyor tek. Şimdi yemek yiyelim. Yanımız güçlensin gençler. Aha adam. İki kişi daha. Team.
Kaçsın.
Bir dakika. Ha, burasıydı o. Tamam şimdi. Şurada vardı chest. Geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Ha, hadi bir tane daha diamond. Ama şimdi diamond buluruz gençler. He, iki saatte de he, neydi lan o? Triple chest miydi? Ana chest ya çalışma masası bulamayız. Tuzakmış. Tuzağa düşecek demez kız. Yardayım. T N T'ler patlamıyor zaten. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kız kaç. Kaç kız kaç. Of anasını.
Tamam.
Ne? Siktir git ya. Kaç dakika? Saat kaç? Ona göre çekeceğim. Tamam. Bir beş dakika daha çekelim arkadaşlar. Bir tane daha. Ne? Ne, ne videosu?
Ya tanıdık kanalında P G
Daha dakikam var, hemen yazalım şuraya. Bir reklam yapalım arkadaşlar. Gaming abone olun. İlk baştaki F G yazan Cola. Dur. C. Of. İngilizcem olsa İngilizce yazacaktım ama. Oh, la ilallah. Ben bir kez buraya girmiştim hiç ama bak kapı açılmıyor ama girmiştim bir kez. Burada krallar var. Ama o şey M C S G'nin kralı değil. Türklerin kralı. Anladın mı? Ay yanlış tuşa bastım. Aa. Ben de M C S G'nin kralıyım. Bir sondan birinciyim. Aşağıda arkadaşlar bakın. Ben, ben bunu kapamam. Abi şu diamondları kazamıyoruz. <laughs> He? Arkadaşlar e, tabii e, reklam yapmak istemiyor, ist-, istemiyorum ama yapmak da istiyorum arkadaşlar. Nasıl bir his de olduğunu bilmiyorum. Bu mapı biliyorum. Adı neydi lan bu mapın? Hatırlamıyorum. Cebeci Ast'mış. Hayır yanlış. Ya konuşursan beklersen nanayı yersin. Hop hop hop. İsmet bunu çok güzel oynuyordu bu mapı. Aa. Tuzağa da düşmek istemiyorum ama. Ağzını sıçayım, ne oldu? Kapı mı açıldı?
Hı hı.
Ne kapısı bu? Boşuna mı açtırdım bunu? Şuraya geçiyoruz. Firardayım. Abi korktum tuzağa düştük, düştük diye. Niye açılmıyor? Bir bok yapalım. Açılmıyor, pislik yapmışlar. İçeceğim. Yazı var.
Ah be, öldük. Just kaç dakika? Bir baktım. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler, iyi günler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Tabi arkadaşlar, bu arada söyleyeyim, sonunu böyle bitirmeyeceğim. Ha, ben bu oyunu ha, hem sizleri eğlendirmek için hem de ha, P P, tabi P P kralı değilim, öldüremiyorum fazla insan ama öylesine oynamak için, videosunu çekeyim, eğlenmek için arkadaşlar.